Ya Amazon dropshipping nedir bu dropshipping? Bir de dropshipping dışında Amazon'da ne yapabilirim? Şimdi dropshipping stoksuz e-ticaret. Bunun bir de stoklusu var. Stoklu e-ticaretin kendi içerisinde ayrıldığı dallar var.
Boş bakıyor. Anlamadı. Sen anladın mı Samet?
Şimdi Amazon'a girecekseniz nasıl gireceksiniz? Dropshipping mi yapın? Başka bir şey mi yapın? Ne yapın Amazon'da? Bunları beraber inceleyeceğiz. Hanimiş Teknoloji'ye hoş geldiniz. Ben Muratcan Safyürek. Haftada 3 ücretsiz eğitim videosu yayınlamaya devam ediyoruz. Siz de bu videolardan faydalanmak için hemen abone olup bildirimleri aç kısmından tümünü işaretleyin ki yeni video paylaştığımda sizler de haberdar olabilin. Bunun dışında her videoda olduğu gibi katıl üyelerimizi şöyle ekrana verelim. Siz de katıl üyemiz olursanız bir sonraki videolarda kendi isminizi görebilirsiniz. Ayrıca internetten para kazanma metotlarının herkese açık paylaştığımız kısımları dışında bazı özel sırlarını katıla özel yayınlıyoruz. Bu videoları da kaçırmak istemezsiniz. Katıl üyesi olursanız bu videoları görebilirsiniz. O zaman gelelim ya bu Amazon nedir? Yani Amazon dışında platformlar da var tabii. eBay var, odur, şudur, budur. Amazon'da ne yapacaksınız? Çok kafiyeli oldu. Şimdi dropshipping çok popüler. Neden popüler? Bir tık daha sermaye, düşük sermayeli. Neredeyse hiç sermayen olmadan başlıyorsun ama neredeyse hiç, tam olarak hiç değil. Onun da bazı masrafları var. Onun dışında diğer yöntemler bir tık daha böyle riskli gelebilir. Dropshipping'de sermaye yatırmadığın için bir sıkıntı yaşadığında çok fazla zarar etme ihtimalin olmayabiliyor. Ama diğer yöntemlerde sermayeli girdiğin için zarar etme ihtimalin daha yüksek. Ama baktığın zaman aslında ben de dropshipping'i daha önce çok tanıttım. Dropshipping ile alakalı videolar çektim, çekmeye devam ediyorum. Hatta ilerleyen zamanlarda katıla özel videolar gelecek. Bir eğitim seti gelecek dropshipping için. Yani dropshipping'i ben anlatıyorum, öneriyorum. Ama neden öneriyorum? Daha basit, daha risksiz, daha düşük masraflı. Ama gerçekten Amazon'da kazanmaya baktığınızda diğer yöntemler de çok daha fazla kazançlı olabiliyor. Özellikle ya az da olsa bir sermaye ayırabilecek, kredi kartından limit çekip ürün alabilecek birileri varsa ben Amazon Dropshipping yerine stoklu e-ticareti de, yani stoklu FBA ya da FBM dediğimiz Amazon modellerini de denemesini öneririm. Ne olduğunu birazdan açıklayacağım. Şimdi dropshipping dışında ondan çok bahsettik ama önce bir dropshipping'i yine tanımlayayım hiç bilmiyorsanız arkadaşlar. En basit haliyle dropshipping hiçbir ürün almadan ürün satmak. Ne demek hiçbir ürün almadan? Çok basit arkadaşlar. Hemen yine cüzdanımdan örnek vereyim. Bu tarafımı Amazon Amerika olarak düşünün. Bu tarafımı da Amazon Kanada, Japonya ya da işte Arabistan ne olabilir bir ülke olarak düşünün. Hadi burası Amazon Japonya olsun. Tamam mı? Burası Japonya, burası Amerika. Şimdi burada bu cüzdan satılıyor Amerika'da. 10 euro. Ya Amerika'da euro değil, dolar var. 10 dolara satılıyor bu cüzdan Amerika'da. İki ihtimalimiz var dropshipping'de. Japonya'da bu cüzdan hiç satılmıyor olabilir. Tamam mı? Ne yaparım biliyor musun? Bu ürünün bir ASIN kodu dediğimiz bir şey var bu ürünün. Amazon Amerika mağazasına girip o kodu kopyalayıp Japonya'da açtığım mağazaya ürün ekle kısmında o kodu yazdığım an bu ürünün bütün bilgileri, ben bir şey yapmıyorum. Bunu Amazon yapıyor. Japonya mağazama geliyor ve ben buna bir fiyat yazıyorum.
Burada 10 dolara satılıyorsa ben buraya 25 dolar ya da 20 dolar yazıyorum diyelim. Basit tanımı bu. Detaylı videoları var açıklama kısmında. Sıfırdan dropshipping nasıl yapılır videosu var ama buna ben mesela 25 dolar diyorum Japonya'da. Zaten bunu satan başka kimse olmadığı için ve kişiler diyeceksin ki ya işte Japonya'da gelip senin mağazandan bu ürünü alacaklar 25 dolara. Sen buradan 10 dolar alıp göndereceksin. Belki 5 dolarda kargo ücreti ya da 10 dolarda kargo ücreti. İşte 10 dolar da senin karın mesela. Şimdi diyecekler ki ya diyeceksiniz ki bazen böyle soru geliyor. Neden bu Japonya'da yaşayan adam neden gelip Amerika'dan almıyor da gelip senin mağazandan alıyor? Çok basit, çünkü adam Japonya'dan kullanıyor. Japonya'da yaşıyor. Şöyle düşünün. Birçoğumuz Trendyol'u kullanıyoruz. Amazon.com.tr'yi kullanıyoruz. Yani Amazon Türkiye'yi kullanıyoruz. Kaçınız Amazon Amerika'dan ürün alıyor arkadaşlar? Yani bu videoyu 1000 kişi izliyorsa 999 tanesi sadece Amazon Türkiye'den, Trendyol'dan yani Türkiye'deki uygulamalardan ürün alıyordur. Aklına gelmez Amerika'dan almak. Ama alabilirsiniz. Bu mümkün. İsteyen herkes şu anda Amerika'dan, Çin'den, Japonya'dan ürün alabiliyor. Alıyor musunuz? Almıyorsunuz. Aynı şey onun da içinde geçerli. Adam gelip buradan bu cüzdanı almıyor. Aklına gelmiyor Amerika'dan almak. Adam Japonya'da yaşıyor ve Japonya'dan alıyor. Ve alırken de bu ürün Amerika'da satılıyor, Japonya'da yok. Sen bunu buraya koymuş oluyorsun. Ürünü hiç satın almıyorsun arkadaşlar. Bu adam gelip senden bu ürünü aldığında, sana 25 dolar ödediğinde sen de gelip bunu Amerika'dan alıyorsun. Ve Amerika'dan alırken adres kısmına Japonya adresini yazıyorsun. Yani o adamın adresini yazıyorsun. O adama o ürün adamın ödediği paranın bir kısmıyla gitmiş oluyor. Yani adam sana 25 dolar ödüyor. Sen buraya 15 dolar ödüyorsun. Adama ürünü gönderiyorsun, 10 dolar kar. Mantık bu. İkinci bir ihtimal var. Bu ürün burada satılıyor olabilir zaten. Senden önce birisi bunu yapmış olabilir. Bu sefer bu ürünü satmak için daha uygun fiyatta koyabilirsin. Ya da buy box dediğimiz model var. Şu an detaylı burada anlatmayacağım ama eğer senin mağaza sağlığın, mağazan daha eskiyse, mağaza sağlığın yüksekse buy box alırsın. Ürünü senden birileri ucuza satıyor bile olsa satıcı bu ürünü satın aldığında senden almış oluyor. Buy box deniyor buna. Bu şekilde yine üründen kar etmiş oluyorsun. Dropshipping bu. Bunun adı dropshipping ve Türkçesi stoksuz e-ticaret. Bir de stoklu var. Stoklu zaten herkesin bildiği e-ticaret arkadaşlar. Bu üründen satılıyor Amerika'da. Sen bu üründen 100 tane, 300 tane, 1000 tane alıyorsun. Senin oluyor ürünler. Ürünleri alıyorsun. Japonya'ya getirtiyorsun ya da işte başka belki Amerika'da da tutabilirsin. Çok önemli değil. Ama ürünleri alıp bir yerde tutuyorsun ve burada mağazanda sıfırdan o ürünü ekliyorsun. Belki fotoğraf çekimini ayrı yaptırıyorsun. Belki üzerine marka bastırıyorsun. Kendi markanı koyuyorsun ve bunu satmaya başlıyorsun. Bunu buradan satarken de iki yöntemin var arkadaşlar. Ürünü bir şekilde sen de tutabilirsin. Kendi evinde, kiraladığın depoda bir şekilde bir yerde tutup ürünü satıldıkça kişiye gönderebilirsin. Bu FBM modeli. FBM modelinde ürünü sen tutarsın, alındıkça ürünü gönderirsin. Belki 100 tane deponda tutarsın, 1000 tane alındıkça gönderirsin. Bir de FBA modeli var. FBA modelinde de diyelim 1000 tane bu üründen yaptırdın, belki ismini yazdırdın. Bak Muratcan Safyürek benim markam. İsmini yazdırdın, markanı tescilledin, belgelerini aldın falan. Sonra bu ürünü MCS markası olarak satmaya başladın ve Amazon'un depolarına gönderdin. 1000 tane Amazon deposuna gönderdin. Amazon senin için bu ürünleri tutuyor ve ürün satıldıkça Amazon senin yerine bunu kargoluyor ve karı sen almış oluyorsun. Tabii ki Amazon orada kargolama işlemi için vesaire komisyonunu alıyor. Bu da diğer model. Yani FBA'de, FBM'de ürünü sen de kargolasan, Amazon'da kargolasa stoklu ticaret oluyor. Bunun da ayrı avantajları var. Şimdi bunun nasıl avantajları var? Az önce açıkladığım gibi bu modelde en karlı iş, en sağlam iş kendi markanı basmak. Kendi markanı bastığında ne mi oluyor? Şimdi dropshipping'de diyelim ki bu ürünü aldın buradan, burada satmaya başladın. Kar ediyorsun, tamam mı? Aynısını gelip Mehmet yaptığı anda belki senden daha güzel, daha ucuza koyacak. Belki mağazası senden daha ön planda ve Buybox'ı elinden alabilir ve bu ürün artık senden değil Mehmet'ten satılmaya başlar. Sonra Ayşe gelir, Ayşe Mehmet'in elinden alır. Yani sürekli bir rekabet var. Tamam mı? Ama eğer sen bunun üzerine bak, buradan aldığın ürün hiç önemli değil. Üzerine Muratcan Safyürek yazdın ya da yazmasan da olur. Ürünü gittin tescil ettin, bir marka aldın. Senin bir markan var artık. Bu ürün burada bu ürünün muadili olarak satılmıyor. Muratcan Safyürek markası olarak satılıyor ve bir daha hiç kimse senin markanda ürün satamıyor. Yani birisi cüzdan aradığında, senin cüzdanını gördüğünde, aldığında %100 senden almış oluyor. Altına girenler olabiliyor. Bazen bu dropshipping modelini yapmaya çalışıyorlar falan senin ürününe. Bunu hemen iptal edebiliyorsun panelden. Bunu yapmaya çalışanları görüp Amazon'a bildirebiliyorsun. Mağazaları kapanıyor ya da ürünleri siliniyor ama sen tek ürün satıcı olarak kalmış oluyorsun. Çünkü ürün senin, marka senin, başkaları satamaz. Yani birisi gelip bu ürüne Ahmet markasını basarsa da o Ahmet markası altında satmaya başlar ama senin markanın altında yine satamaz. Ama diğer türlü markasız olarak çalışırsan bu ürünün belki sen girerken bir kişi satıyor olacak, 3 kişi satıyor olacak ama sonradan girecekler 5 kişi, 10 kişi, 20 kişi. Senin bu ürünü burada dropshipping'de satma ihtimalin azalacak. Peki böyle deyince o zaman dropshipping çok mantıksız. Dropshipping'de de genelde şöyle yapılıyor. Sen normalde mesela kendi ürünün olduğunda 1000 tane bundan koydun. Belki bu kadar bütçen var, başka bir ürün koyamıyorsun. Ama dropshipping'de ne Allah ne verdiyse 3000, 5000, 10.000, 20.000 tane ürün listeliyorsun. Bulduğun ürünü kopyalıyorsun. Onlardan tek tük satışlar gerçekleştiriyorsun. Dropshipping'de satış ihtimalin diğerine göre daha az. Büyüme ihtimalin, marka oluşturma ihtimalin, çok büyük karlar, çok hızlı satışlar elde etme ihtimalin daha az. Mağazanın sorun yaşama ihtimali, işte ürünlerinin iade edilme ihtimali ya da işte Amazon'la bir problem yaşama ihtimalin, suspend yaşama ihtimalin daha yüksek. Yine de ben kaç aydır yapıyorum ve çok fazla kural ihlali yapıyorum açıkçası, çok yoğun olduğum için. Ona rağmen benim mağazam kapanmadı. Yani o kadar da çok sık kapatmıyorlar artık, eskisi gibi değil. Eskiden daha sık kapanıyordu, suspend oluyordu mağaza. Artık olmuyor. O yüzden iki modelde mantıklı. Şimdi diyeceksin hangisini önerirsin? Şimdi burada iki şey var. Evet, burada stoklu e-ticaret yapacaksan bütçen olması lazım. Bütçen yoksa zaten buna giremezsin. Ama herkes bütçeyle girmiyor arkadaşlar. Eşten dosttan borç alıyor, kredi kartına borçlanıyor.
Ben bu işi yaparım diyor. Aklına güzel bir ürün geliyor. Ya diyor ben bu cüzdanı Amerika'da direkt almayayım Amerika'dan. Alırken buna bir tasarım ekleteyim. Mesela şuraya özel bir şey yaptırayım. O kadar özel bir şey ki yani daha önce yapılmamış. Bunu yaparsam herkes alır diye düşünüyorsun. Mantıklı geldiyse sana fikir, gerçekten mantıklı olduğunu düşünüyorsan, güveniyorsan fikrine alırsın burada private label olarak, yani sana özel marka olarak bu ürünü satmaya başlarsın. Çok hızlı satarsın, satıldıkça yenisini yaptırırsın. Çok büyürsün, yürür gidersin. Belki paran yoktu, borçla yaptın ama borcunu kapattın. Ya da şöyle yaparsın. Amazon dropshipping'le ürünler satmaya başlarsın. Dropshipping'le bir sürü ürün koyarsın. Karmaşık ürünler satmaya başlarsın. Sonra bakarsın ya spesifik olarak mesela diyelim ki ya ben bir sürü ürün koydum. Sandalye koydum. İşte telefon kılıfı koydum. Cüzdan koydum. Bir sürü ürün koydum. Bakıyorum ya cüzdanlar çok satıyor. Bak bu tarz cüzdanlar çok satıyor. Ya ben bu cüzdanlardan alayım bir de stoklu e-ticaret yapmaya başlayayım. Alayım 1000 tane ucuza mal edeyim. Belki küçük bir tasarım değişikliği yaptırayım. Kendi markamı basayım üzerine ya da işte tescilli markamı satmaya başlayayım. Bunu da yapan çok. Yani dropshipping yöntemini aslında stoklu e-ticarete girmek için bir böyle araştırma aracı olarak kullanan çok fazla insan var. Yani baktığınız zaman yani bugün başlamamanız için hiçbir engel yok. Eğer stoklu e-ticaret size çok korkutucu geliyorsa, ya ben 1000 tane ürün alamam işte param yok ya da korkuyorum diyorsanız dropshipping'de başlarsınız. Geleceği görürsünüz, bakarsınız yani nasıl oluyor durumlar, işler nasıl oluyor. Oradan sonra belki stoklu e-ticarete geçebilirsiniz arkadaşlar. Genel olarak stoklu ve stoksuz e-ticaret bu şekilde Amazon'da Amazon dropshipping eğitimleri hem herkese açık olarak hem de katıla özel farklı spesifik konularda videolar gelmeye devam edecek. Katıla direkt eğitim seti olarak gelecekken herkese açık kısma böyle ara ara sizin sorularınızdan, öğrenmek istediklerinizden video çekeceğim. Bu yüzden Amazon'la alakalı ne sormak istiyorsanız mutlaka yorumlara yazın. Katıl üyelerimize tekrardan teşekkür ederek videonun sonuna gelmiş olalım. Abone olduğunuzdan emin olun ki bu tarz videolardan faydalanın. Kişisel hayatımı takip etmek isterseniz Instagram Muratcan Safyürek'te görüşebiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.